Ne yapıyorsun burada Talha? Talha çadır mı kurdun burada?
Buldum.
Burada mı çadır kurdun sen? Bakayım bakayım Talha'ya. Talha.
Hı?
Ne yaptın, çadır mı kurdun?
Kurdum.
Ne oldu, açabildin mi burayı? Açılmadı mı? Dur açayım. Ha, şimdi böyle. Heh, açtım, oldu mu?
Buldum.
İçeride bilgisayar mı var?
Evet. Ama çalışmıyor.
<laughs> Çalışmıyor mu?
Çiçek
Ne oldu orana?
Çiçek.
Böcek mi var orada?
Buna ne?
Ne onlar? Neymiş bunlar? Aa, bu dikenli bir şeymiş.
Bak.
Bakalım bakalım. Bakalım, bu dikenli bir şey. At bunu, eline batmasın.
Bakayım ne? Hangisini gösteriyor Taha?
O bıtırak mı acaba onun adı? Evet, yeni yaşam alanımız şurası. Evet, Talha'nın yaşam alanı. <laughs> Evet, şu an savaşıyorlar.
Şuraya kadar indiyelim, ben indiremiyorum. Şuraya kadar. Bak. Şuraya kadar indir.
Şuraya kadar mı indireyim? Olmadı mı?
Bak.
Bakayım.
Şuraya kadar indireceğim. Şuraya kadar şunu da indirelim.
Ha, onu da indirelim. Tamam. Bunu da indirelim buraya kadar.
Onu da oraya kadar indir.
Hı hı, tamam. Hı hı, oldu mu?
Oldu.
Tamamdır o zaman.
Aa, bu da.
Ne var? Bu ne? <gasps> Nereden buluyorsun oğlum bunları?
Buna var oluyor.
<laughs> Bunlarla mı oynuyorsun?
Ya. Hadi işimiz böyle ve ayaklarımızı bak. Aa, çadırımızda beşiği buldum işte.
Evet. Çadırımızın çantası mı bu?
Beşik.
Beşik.
Birisi kahve yapacak kendine, birisi de uyuyacak.
Tamam. O zaman Talha uyusun, biri kahve yapsın.
Ben şuraya biraz daha yapacağım. Ama ben yapacağım.
Tamam, temizlendi Talha. Ne yapacaksın?
Ben yapacağım.
Sen mi yatacaksın?
Evet. O kahve yapacak kendine.
Allah Allah. Talha yatsın ya.
Niye?
Çünkü o süpürüyor bak oraları, yoruluyor.
Temizliyorum.
Evet, temizliyor bak. O temizlik yapıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben de çadır.
Sen de kahveyi yap.
Niye?
<laughs> Aferin Talha, işte böyle.
Beşiğimiz, beşiğimiz.
De koydum.
Hı. Aferin sana.
Lolo nerede? Lolo nerede?
Kim nerede? Ay. Talha yine munzurluk peşinde. Kahve yaptın mı Asel? Asel, kahve yaptın mı? <laughs> Ay. Balon patladı. Ne yapıyorsun falan burada?
Evet. Bak.
Ne yaptın kedek? Al bakalım. Yok yok, bakalım başka ne var. Bir dilediğin yerden yiyebilirsin.
Çorba tabağı.
Evet. Talha nerede?
Talha da çadırda.
Talha, çadıra girdin mi oğlum? Merhaba.
Ya bu.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ne oynuyorum?
İyi bakalım. Hadi biraz ata bin.
<laughs> Bir oyuncağımız oldu. Görüşürüz.
Evet, bay bay.
Ya canımı kapatalım.